Günaydın arkadaşlar. Bugün de mesaimize Asarcık mahallemizden başladık. Fasulye seramızdan. Bu gördüğünüz fasulye barbunya arkadaşlar. Barbunya yetiştiriciliğinin diğer helda ve şeker cinsinden biraz daha farklı olduğunu biliyorsunuz. Çok çok fazla hassas bir bitki değildir. Ama en önemli hassas olduğu taraf başlangıç döneminde bitkinin çok çok zayıf gitmemesi gerekiyor. Erken dönemde çiçeğe yattığı zaman, çok çok erken zayıf bırakılarak çiçeğe yattığı zaman istediğimiz verimi alamıyoruz arkadaşlar. Bu seramızda bizim gözümüze batan en büyük problem göründüğü gibi yaprakların ciddi bir şekilde açık renkli sarıya doğru meyilli olması. Bunun birçok sebebi var. Ee, seranın üzerinde bazen naylonun çok olması bunda etkili. Yani üst naylonun uzun süre kalması etkili. Ama bu seramızdan bu kalktığı için, erken kaldırıldığı için on on beş gün öncesinde şu burada sıkıntı arkadaşlar tamamıyla iz elementi eksikliği. Bu da tipik mangan eksikliğinin göstergesi. Mangan eksikliği fasulyede çok önemlidir. Fasulyede de diğer bitkilerimizde de çok önemlidir. Gübrelemeyi genel anlamda yapraktan, iz elementlerin çoğunda aynı durum geçerli. Yapraktan yapıldığı zaman çok çok daha etkili olabilmektedir. Ee, tabii ki tabandan damla sulama, da sulama sistemlerle vermek de önemli ama yapraktan özellikle olumsuz koşullarda kökten alamadığı besini yapraktan bitkimiz çok rahat bir şekilde alabilir. Evet, tipik tipik mangan eksikliği arkadaşlar bu. E, artı mangana biraz da azot takviyesi yapabiliriz ama e, bunun ayrımı nasıl yapılır? Alt yapraklarda yukarıya doğru, yeşil alt yaprakta da daha koyu renk yukarıya doğru rengin açılması bunun göstergesi. <clears throat> İz elementleri biliyorsunuz arkadaşlar üst yapraklarda, yani demir, mangan, çinko, bor gibi Makro elementler dediğimiz azot, potas, fosfor, kalsiyum, magnezyum da alt yapraklarda kendisini gösterir. Burada tipik magnezyum eksikliğini görüyoruz. Aynı görüntü, şu görüntü damarlarda yeşil görüntü tepede olduğu zaman biliyorsunuz o da demir eksikliğinin göstergesi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün de barbunya üzerinde mangan eksikliği ile ilgili sizi bilgilendirmeye çalıştık. Herkese iyi bir hafta ve günaydınlar diyorum. <clears throat>